En büyük gücümüz, bak şu anda Biden beyefendiye saldırıyor. Batı başkentleri beyefendiye saldırıyor.
Abi Biden beyefendiye saldırıyor.
FETÖ beyefendiye saldırıyor.
Öbürü ya bunların hiçbir ben Amerikancı değilim ki abi, sen bilmiyor musun ya?
E bir dakika dur, ama beni bir dinle, anlatacağım sana.
Ben
Şimdi ben sana seni onlarla bir yere koymuyorum.
niye yaptı abi? Bunun C I A'yla, Amerika'yla, Biden'la ne ilgisi var?
E, ya ama diyor,
Narkotik polisiyle benim evimi aramasının, karımın özel eşyalarını aramaya kalkmasının, kızıma silah doğrultmasının Biden'la ne ilgisi var abi ya? C I A'yla ne ilgisi var?
yok, doğru yok.
Mehmet Ağar pezevengi yaptı.
Yok.
O polis oraya Yesugay yolladı. Yesugay'ın adamı, özel harekatta herkes biliyor bunu. Bir tane yaşlı polis yolluyorlar. Diğer polisler hiçbir şey yapmıyor ki. O bir pezevenk yapıyor.
Tamam, ben de diyorum ki senin bu söylediklerinle benim söylediklerim büyük fotoğraf arasında senin duygu dünyanda, akıl dünyanda bir bağ yok. Sen böyle bir niyetle bunları yapmıyorsun. Ancak
Abi sana ben bir şey söyleyeyim mi? Değil bir de bak bir şey diyeyim.
alçakların,
Değil C I A, değil o bu, değil ana kimin ne oldu? Ben devletle ilgili kötü bir kelime söylemem. Ama şahıslar namussuzluk yaptıysa abi, şahısların yaptığı namussuzluğu benim söylememde ne?
ben de diyorum ki bak bunun senin bireysel açıdan, senin yaşadıkların üzerinden düşündüğümüzde ben buna bir şey demem. Ancak çünkü canı yanan sensin. Canı yanan adamın feryadına saygı duyulur. Ancak diyorum ki sana, senin bu niyetle yaptığın, canın yandığı için feryat ettiğin bu süreci feryat
Bir şey söyleyeceğim. Allah'ını, dinini, peygamberini seviyorsa. Ya ben bunları söylüyorum. Tolga Ağar'ı tutup Marmara Bölge Başkanı yaptılar abi. Berat Bey yaptı.
yap.
Berat Bey yaptı vallahi.
O görevlerin, o görevlerin düşündüğün anlamda saygı duyulacak bir noktanın ötesinde fonksiyonel çok ileri ileri bir seviyesi yok. Bu kadar söyleyeyim sana.
Abi bir şey rica edebilir miyim senden?
Evet.
Serhat'la tanışıyor musun abi? Be-
Ben görüşmüyorum. Serhat'ı tanırım. Beraber kurucu il yönetim kurulu üyeliği yaptık ama ben e, en son on yedi yirmi beş kalkışmasında bir gece kendisiyle görüşmüştüm. O günden bu yana da çok hiç görüşmedim. Hiç bağlantımda olmadı.
Abi Berat Bey'le görüşür müsün? Bir kelime söyleyeceğim abi. Sadece utanması için.
Evet, söyle. Evet.
Abi lütfen kendisine şunu söyler misin? Siz onun karısına bunları yaptınız. O sizin karınıza küfreden adama devletin karakolunda neler yaptı?
Bunu söyledi, başka bir şey de söylemiyor der misin abi? Bunu benim için der misin?
Aldım emanet. Aldım emanetini.
Tamam abi. Siz bunu yaptınız, o adam da bunu yaptı. Ben de Allah katında ona şahitlik yapacağım. Bunu der misin abi? Allah aşkına.
Aldım, aldım emanetini.
Bunu sana abi, vebalini sana bırakıyorum.
Aldım emanetini.
Bir de suratına bakmanı istiyorum abi. O yüzünün kızarıp kızarmadığına bakmanı istiyorum abi.
Tamam, emanetini aldım.
Tamam.